Bugünkü mevzumuz bir çelişki iddiasıdır. İki ayet arasında çelişki olduğu söylenilmekte. Bu ayetlerden bir tanesi Nisa suresinin 65. ayet-i kerimesidir. Bu ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz hakem olarak tayin ediliyor ve hakem olarak fikrini, görüşünü bildiriyor. Fakat En'am suresinin 114. ayetinde hakemliği reddediyor ve Hazreti Allah'ın dışındaki hakemleri kabul etmiyor. Aslında bu iki ayet arasında bir çelişki yoktur. Sorun temel bilgi eksikliğindedir. Çünkü dine göre iki hakem vardır. Bu bir Hazreti Allah'ın kendisi, iki vahyettiği Resulüdür. Dikkat ederseniz Nisa suresinin 65. ayetinde hakemliği güzelce kabul ediyor Peygamber Efendimiz. Ve lakin inançsız olan kişilerle Peygamber Efendimiz arasında bir anlaşmamazlık çıkınca tabii ki Peygamber Efendimiz karşı taraftan, inançsızlar öbür tarafta. Yani Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın burada hakem olması mümkün değil. Çünkü anlaşma sorunu Hz. Muhammed Aleyhisselam ile inançsız olan kişiler arasında çıkmış. Üçüncü bir hakeme gerek var. Fakat üçüncü hakem olarak da Peygamber Aleyhisselam zaten hakem olamayacağı için ancak Hazreti Allah geriye kalıyor. Fakat tabii ki müşrik ve kafirler neyi kabul etmiyor? Hazreti Allah'ın hakemliğini kabul etmiyor. Zaten bir defa Hazreti Allah'tan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a herhangi bir şeyin indiğine inanmıyorlar. Bu sebeple Allah aramızda hakem olsun zaten demeyecekler. Çünkü ya ona inanmıyorlar veya Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da herhangi bir şey indirdiğine inanmıyorlar. Ne diyorlar? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ve Hazreti Allah'ın dışında bir hakem aramaya kalkınca bu tabii ki olmuyor. Yani En'am suresinin 114. ayetinde bundan dolayı Peygamber Efendimiz hakemliği reddediyor. Hakemliği derken kendisine zaten bir hakemlik tevdi ediliyor değil. Yani zaten buyur sen hakem ol denilmiyor. Hazreti Allah ve Resulünün dışında bir hakem isteniliyor. Böyle olunca En'am suresinin 114. ayetinde Peygamber Efendimiz bu tür hakemliği reddediyor. Yani kendisine tevdi edilen hakemlik yok burada. Onun için dikkat edin. Nisa suresinin 65. ayetinde kendisine buyur sen hakem ol deniliyor. Ama En'am suresinin 114. ayetinde ne kendisine ne Hazreti Allah'a, Allah ve Resulünün dışında birini hakem yapmak istiyorlar. Onun için bu ayeti, bu her iki ayet arasında bir çelişki yok. Dediğim gibi Çelişkiyi iddia eden arkadaşımızın sadece temel bilgi eksikliği veya dikkatsizliği var. Oldu. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımla.